İndi Datome.
5 saniye, 4.
3 saniye kaldı. Datome hareketli. Datome! Sabır küpü. Bogdanovic bir fake. Datome 3 saniye var. Datome! Datome! Öne geçiyor Fenerbahçe. 10 sonra. Yudo ile paslaştı. Ve isabet geldi. Üçüncü periyotta Fenerbahçe yavaş yavaş geri geliyor. Bu kez şutu isabetli değil. Zirbes topu oyunda tuttu Datome. Datome!
Oyun konsantrasyonu.
Süre 10 saniye var hücum süresinin dolmasına. Git dedi Veseli'ye. Simonovic karşısında birebir oynuyor. Çekti geriye, adımı attı, basketi yaptı. Gigi Datome.
Üçüncü.
Şimdi Melih Mahmutoğlu'dan hesabı açmasını bekliyoruz ama Datome yani o kadar zor atışları o kadar kolay gösteriyor ki.
Tertemiz. Tertemiz.
Son 7 dakika maçta. Farkta 7 sayı. Datome hareketli. Datome şutu buldu. Datome! Yazmaya başladı Datome.
Bogdanovic sanki seyretti müddetçe Bogdanovic oyuna girmiyor.
Son 4,5 dakikaya beklediğimiz gibi çift hanelerde geldi oyun. Veseli'den Datome'ye. Datome! Kaçırmadan atıyor son bölümde. 19. Melih çıktı artık, ben de Bobby diyorum, olur mu? <laughs> Bu arada Ekpe Udoh! Datome'yi buldu.
Nokta, nokta, nokta.
Datome!
Kumbaraya atmaya devam ediyor.
22 sayı Datome'den ikinci yarıda bu. Evet. Datome, Datome.
<laughs>
Gözümü kaparım, görevimi yaparım. Gigi Datome 25. 70 sayının 25'i ikinci yarıda. Ama Udoh topu oyunda tutuyor. 5 saniye var. Bobby Dixon. 3 saniye, 2 saniye. Datome, Datome, Datome.
Bunu da attı.
Bir tane de kaçır be kardeşim. 72-62.